Kayseri'de havalar soğumaya başladı. Vatandaşlar da kaloriferlerini şimdiden yakmaya başlamış durumda. Peki kalorifer üstüne su koymak gerekir mi? Su koymazsak neye yol açar?
Aslında kalorifer üzerine su koymak bir tür nemlendirme yöntemi. Biz kesinlikle nemli havayı seviyoruz. Kayseri'de hava kuru ve sert. Bu tür durumlarda üst solunum yollarında, burunda, boğazda kurumaya bağlı daha çabuk enfeksiyon geçirmemiz, öksürüklerin daha uzun sürmesi gibi durumlar oluşabiliyor. Mutlaka yattığımız odayı nemlendirmeliyiz. Tabii ki kalorifer üzerine su koymak biraz daha evdeki bir yöntem ama özel nemlendiricileri daha çok tavsiye ediyoruz. Enfeksiyondan koruma açısından, yani alerji, üst solunum yolu enfeksiyonundan koruma açısından kesinlikle iyi bir, uygun bir nem sağlamak önemli. Ama aşırı nemli ortamlarda da, çok nem ve çok sıcakta küf mantarı oluşumunu, hatta ev tozu akar oluşumunu artırarak tekrar alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Yani her şeyde bir ayar vardır ya, nemlendirmede de bir ayar tutturmamız lazım. Ama kalorifer üstüne bir şeyleri koyup su koymak yerine özel nem cihazlarından faydalanmayı daha çok öneriyoruz tabii ki. Kesinlikle tabii ki, yani ısıtılan her ortamda, özellikle kalorifer peteklerinde daha çok ortamı kurutuyor, nemini azaltıyor. Bu bizim yani Anadolu şehirlerinde kuru iklimi olan yerlerde de daha çok sorun yaratıyor. Ama üzerine su koyduğumuz zaman ısınan su buharlaşıyor mantığıyla hareket ediyoruz. Yani havanın çok kuru olması da, dikkat edin, burnunuz boğazınız çok kuru olduğu zaman daha çok tahriş olur. Daha çabuk enfeksiyon geçiririz ya da enfeksiyonumuz daha ağır geçer. Ama dediğim gibi yani her evde de bu kaloriferin üzerine su koyma sistemini sağlayamayabiliriz. Ama nemlendirmek kesinlikle önemli.